Tek kişiyle girecektim. Müziği bile başlatamadım. Yayın açacağım diye. Bir saniye müziği ayarlayalım. Ay çup. Hızlı geliyor lan iyi. Yani biraz hızlı. Bayağı birikmiş baksana ya. Onu almayacağım. Ay yetmiyormuş zaten. Abi önü kaplayalım ikiye. Zedrol yayını video attı. Bakamıyorum ama. İşim var. Parmağım gitti zaten. Bütün babam hastasındayım. Parmağıma dik top bir yer. Ananı avradını. Böyle bir acı yok. Hala devam ediyor. İşin kötü tarafı. Blok nereye gitti diyordum ben de. Dın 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 dın. Demir kılıç yapak bari. Bir saniye. Tıt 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 tıt. Slow again. Slow again. Slow again. Tıt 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 tıt. Abi çok iyi ya. Vay amına koyayım. Vay amına koyayım. Vay amına koyayım. Vay amına koyayım. Hemen elmas yapalım. Ya şey yapalım. Ne bok yiyeceğimizi bilmiyorum. Bunda. Burada fırmış oraya gidelim. Ya ya abi düş artık ya. Kırdı.
Hadi. Lan hayır ya. Oğlum altıma sıçtım. Biga. Biga. GG bro. Ay. Abi GG'nin good game olduğunu bilmiyorlar ya. Direkt saldırıya geçti adamlar birader. Nasıl bir aptallık hani? Hayır, onları aşağılamakla alakalı değil. Direkt niye saldırırsın şimdi? İşte al yatağın gitti birader. Yatağını korumadan. Bari yatağını korusan anlarım da yatağını da koru. Yatağını da korumuyor ama. Ben taş kılıç yapalım taş. Onu da yapmadım. Al al al. Bana mı geliyor yaydan? Demir kılıç yapayım da kendime. Şimdi bunun olçluğu belli olmaz. Gelir. Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe'de. Abi, yani bu acıyı gerçekten derinimizi hissettik. Vallahi çok mutlu. 5 oluyor zaten. Koy bir tarafına. Ananı yapamam.
Bir tane daha. Elime sırıyor bak bir tane daha. Adından soğan tadı geliyor. Ben buradan buraya kadar nasıl atlamışım oğlum? Bak direkt 15'e çaktım. Atlayabiliyormuşum. Abi Mourinho istifa etti. Yani ne bileyim ne iyi ne kötü ya. Şimdi buradan İsmail Hoca'yı çağıracaklar ama ne bileyim iyi de gelmiyor kötü de gelmiyor. Şimdi Mourinho ligde kötüydü, Avrupa'da iyiydi. İsmail Kartal ligde de iyi, Avrupa'da da iyi. Ay şimdi Jorge Mourinho'nun anana finale kalmışım lan. Ya sizin ananızım ben ama ya. Atlayacağım ananıza ha. Direkt final ne Bilal? Direkt finalde beklemiyordum ki. Dur lan bari altın elma alayım. Param yetmiyor. Çabuk. Hadi. İşte bu be. Ne yapıyorum be? Ya ne yapıyor bu çocuk ya? Bu çocuk ne yapıyor be? Abi neyim ben neyim? Ha bak şu için tehlikeli yer bu arada. Neyse ben geride durayım, daha da çıkmam. Geliyor bak yine geliyor. Gel hadi. Hadi bay bay. Dur gelsin. Gelsin chat gelsin. Camper. Cry. Pardon. Pardon İngilizce pardon da yazılıyor değil mi?
Gel hadi. Chat yardım. Biga biga. Biga ba biga. Altın elmaydan fazla para nasıl yetmiyor be? Geliyor. Geliyor enayi. Tahta kılıçla gelmek ne birader? Niye tahta kılıç? Dın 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 dı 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 dı. Geliyorum yine. Merhabalar diye geliyor değil mi? Dı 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 dı. Bir tane daha. Ateş topu temizinden. İki tane. Gelecek mi? Hadi. Kuray, ağla, uç. Bir tane alayım da yatağını kıracağım ben. Bu yani. Ben bu gerizekalının yatağını kıracağım. Hatta bir tane daha alayım da geliş yolunu kapatayım uç. Geliyor. Peki. Gel hadi. Bu kadar. Abi bir kere daha gelsin. Ölümüne oynanırım bu arada. Ölümüne susamadım. Ananı ya. Geliyor.
Mol. Tamam hemen ateş topu alalım iki tane. Rice camera action. Ha, reklam. Reklam. Okey. Reklam. Reklamlardan nefret ediyorum. Ve tam heyecanlı müzik dinliyorsa Spotify dinlediğiniz için teşekkürler. Ciddiyim. Rap dinliyorlar. Plak çalıyorlar. Nasıl da kandırdım? Hadi. Abi ortaya doğru gideceğiz şimdi. Gel lan. Hadi keseceğim geldiği gibi. Öldü. Hadi. Tamam öldüm. Sıkıntı yok. Ölecek o zaten mal. Hemen sandıktan demir kılıcı alalım mı? Biga var. Geliyorum oğlum. Ecelini alacağım. Ecelini. GG hadi. Ez. Ağlama. Reklam bitti bu arada. Evet. Lan en sevdiğim yer. Tamam yeniden başlattım. Uuu hayvan gibi. Hayvan gibi geliyor. Bu elden sonra The Hive'a geçelim. Hatta direkt The Hive'a geçelim ya. The Hive değil mi? Abi The Hive'da bana kaç gün kaldı? Bir hafta bir gün. Yani toplam artık 8 gün kaldı. 8 gün sonra oldu. Yıllardır bekledim, bizim Stick War açılıyor.
PC Tricon hattı Megatron. Evet bir Skybile. Abi. Skywars direkt. Ya da Survival Games bir deneyelim belki. Solo. Map oy verelim. Su altı diye bir şey varmış. Deneyelim. DC Tricon haklı Megatron. Megatron bu arada haklıdır abi. Optimus Prime uçun tekidir yavşan. Size o kadarını söyleyeyim. Neden öyle diyorum abi? Başka ırkı için kendi medeniyetini satmış bir oçtur. Tamam hani insanları kurtarıyor da yani size sorulsa insanları mı kurtarıyorsun yoksa tanımadığın başka gezegeni mi? Herkes insan der birader. İnsan demeyen malın teki. Ya hayır! 15 saniye sonra bitiyor kırılmazlık. Sikeceğim. Neresinden? Kolay mıydı bu kadar? Yumurta atayım. Yumurta ne işlerine yarayacaksa. Kitap çıkar. Oğlum direkt anasının <coughs> direkt takır takır ölme mesajları geliyor. Ya güzel bir kılıç çıkardı. Bak altın baltana yani iki adam kestim de kırılıyor yani. İlkini kestim yani bir adam hakkım kaldı. Güzel bir kılıç var şuradan abim. Çok güzel bir kılıçmış. Yani maazallah. Havası falan gitti. Hava olduğu için kaybolur. Çok şükür en azından güzel bir şeyler hani. Bunlar niye gidiyor? Aa, bir güçlendirme spamlandı derken. Görünüşem yüksek ihtimal bok yoluna doğru gideceğim. Deneyeyim mi lan? Denemek de hiç istemiyorum ama. See you winner. Abi kovmalayla yaparım bu arada. Bunu zaten bakmıştık. Şuradaki sandığı görmemişim ben. Ananı avradını ne diyor? O ananı gelin lan şimdi. Götoşlar. Ve bir yer varmış.
Başka kişi yok mu be? Kaç kişi? Biri güçlendirme. Yine mi? Aha da. Evet seni öyle namı. Geçeni kapatıyor. Şak.